Fotoğraf çekimi için.
Bu şehri ayağa kaldırmamız için hepimizin özveriyle çalışması lazım. Biz gece gündüz çalışıyoruz. Sizlerden de aynı çalışmayı, gayreti, mücadeleyi bekliyorum. Bunun sebebi bir siyasi olarak bir menfaat elde etmek değil. Tekrar söylüyorum, bu şehri tekrar yaşanabilir hale getirmek. Nasıl atalarımız milli mücadelede bunu yaptıysa, bize de düşen fazlasıyla yapıp bunu sadece bir ben buranın çalışanıyım, memuruyum diye değil, bu şehrin sahibiyim diye düşünüp harekete geçirmemiz lazım. Onun için tüm kardeşlerimden, tüm çalışma arkadaşlarımdan tek ricam, Allah için gayretli olalım, mücadele edelim ve el birliğiyle şu şehri ayağa kaldıralım.
Beyler, beyefendiler, şöyle hanımefendinin arkasından tek sırayı takip edecek şekilde. Çok teşekkür ediyoruz anlayışınız için.
Tekrar hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bayramınız mübarek olsun. Sizlerin, sizlerin nezdinde şu an görev başında olan kardeşlerimin de bayramını kutluyorum. Ailelerinizin bayramını kutluyorum. altı Şubat'ta aramızdan ayrılan kardeşlerimize rahmet diliyorum. Yaralı olanlara sabır diliyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bayramınızı tekrar tebrik ediyorum.
Sayın Başkanımız, Sayın Başkanımız.